Merhaba, ben uzman doktor Tuğçe Ertürk Yılmaz. Dermatoloji uzmanıyım. Aktif akne şikayeti olan biriyseniz ya da geçmişte tedavi almanızı gerektirecek kadar akne probleminiz olduysa genel olarak dikkat etmeniz ve uzak durmanız gereken bazı cilt bakım uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Akneyi arttırabilecek makyaj ve cilt bakım ürünleri kullanmak. İlk olarak akneyi arttırabilecek makyaj ve cilt bakım ürünleri kullanmak en sık gördüğümüz yanlış uygulama. Bazı makyaj ürünleriyle birçok cilt ve saç bakım ürünü akneye neden olabilecek sika krem gibi, shea yağı gibi yoğun içerikleri nedeniyle komedonlarda tıkanmaya ve akneye neden olabilmektedir. Bu nedenle ürün alırken komedojenik olmayan etiketli ürünler tercih edilmelidir. Makyajla uyumak. Komedojenik olmayan ürünler kullansanız bile makyajla uyuduğunuzda akne alevlenebilir. Bu yüzden yatmadan önce yüz yıkanarak ya da makyaj çıkarıcılar kullanılarak temizlenmelidir. Gün içinde sık sık yüz yıkamak. Gün içinde 2'den fazla köpürterek yüzünüzü yıkamak cildin bariyerini bozup cildinizi daha da tahriş edebilir ve daha fazla sivilceye neden olabilir. Cildi aşırı kurutmak. Akne ile savaşmak için yüzünüz kuru olana kadar yıkamak ve kurutucu tonikler kullanmak mantıklı gibi gözükse de çoğu zaman cildi tahriş eder ve aksine akne oluşumunu arttırabilir. Cildinizi ovalayarak temizlemek. Akneyi gidermek için cildinizi peeling benzeri ürünler ya da keselerle ovalayarak iyice temizlemek mantıklı gibi gözükse de bu yöntemler cildinizi tahriş edebilir ve aknenin alevlenmesine neden olabilir. Son olarak en önemlisi sivilceleri sıkmak ve patlatmak. Sivilceleri patlattığınızda veya sıktığınızda içindeki iltihaplı içerikleri daha derine itme olasılığınız yüksektir. Bu olduğunda daha şiddetli bir reaksiyon olur ve iyileşirken daha belirgin akne izlerine yol açabilir. Bu ve benzeri içerikler için kanalımı takip edebilirsiniz.